Amin. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Ya Rabbi, Ya Rabbi, Ya Rabbi, cemi hatalarımızdan estağfirullah, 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 El-Azim, El-Rahim, El-Kerim, Ellezî la ilahe illahu El hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Ya Rabbel alemin, ya Erhamer Rahimin ve ya hayran nasirin. Dostların hatırına, sevdiklerin hatırına, Habibin Ahmet Mahmud Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem hatırına Ya Rabbi tez zamanda hayırlı yağmurlar yolla Ya Rabbi.
Amin.
Bereketli yağmurlar yolla Ya Rabbi.
Amin.
Memleketimizdeki şu kuraklığı iptal eyle Ya Rabbi.
Amin.
Tekrardan barajlarımızı doldur Ya Rabbi.
Amin.
Dereleri doldur Ya Rabbi.
Amin.
Gölleri doldur Ya Rabbi.
Amin.
Çimenleri yeşert Ya Rabbi.
Amin.
Buğdayları yeşert Ya Rabbi.
Amin.
Arpaları yeşert Ya Rabbi.
Amin.
Nebatatı yerden bitir Ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi o rahmet yağmurlarınla memleketimizi tertemiz eyle Ya Rabbi.
Amin.
Bereketli eyle Ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin, günahlarımız çok. Başımıza gelenlerin tamamının günahlarımızdan olduğunun farkındayız. Ya Rabbel Alemin, biz bu hatalarımızdan tövbe ediyoruz. Ya Rabbi tövbelerimizi kabul eyle Ya Rabbi.
Amin.
Tövbelerimizi kabul eyle Ya Rabbi.
Amin.
Tövbelerimizi kabul eyle Ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi hayırlı yağmurlar ver Ya Rabbi.
Amin.
Bereketli yağmurlar ver Ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, Ya Erhamer Rahimin ve Ya Hayran Nasirin. İstanbul'un manevi bekçisi Halid ibn Zeyd, Eba Eyyub el Ensari Hazretleri'nin hatırına Ya Rabbi. Yusuf Aleyhisselam'ın hatırına Ya Rabbel Alemin. İstanbul'da yatan sahabe-i güzin hatırına, dostların hatırına Ya Rabbi ülkemize, memleketimize, İstanbul'umuza, seksen bir vilayetimize hayırlı yağmurlar ver Ya Rabbi.
Amin.
Hayırlı yağmurlar ver Ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi çok yağmur verip bizlerin ürünlerini, mallarını, tarlalarını Ya Rabbi ziyan olmasına müsaade etme Ya Rabbi.
Amin.
Ya Rabbi sen her şeyin en iyi şekilde hakkıyla bilensin Ya Rabbi. Bizleri razı olduğun kullardan eyle Ya Rabbi.
Amin.
Razı olduğun kullardan eyle Ya Rabbi.
Amin.
Razı olduğun işleri yapan kullarından eyle Ya Rabbi.
Amin.
Amin. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala seyyidina Muhammed.